Günaydın. Uyumadın mı yoksa? Bütün gece beni mi düşündün?
Ne yapmaya çalıştığını o kadar iyi biliyorum ki. Beni suya karşı zehirlemeye çalışıyorsun. Ama Demir'le aralarında hiçbir şey yok. Ben bunu çok iyi biliyorum.
Bilmiyorsun. Emin değilsin. Ama ben sana bugün göstereceğim. Madem bu kadar biliyorsun, ne kaybedeceksin ki? En azından için rahat eder.
Sen neden bu kadar eminsin?
Şekerim, buradan bile hissediyorum. Sen suyun peşinde ol bugün. Ben de otelde olacağım. Demirden gözümü ayırmam.
Ay Spartaküs olacak sanki. Kaç saat spor yapılır abi? Her yerin tutulsun inşallah Ali.
Arzu ya bir rahat ver ya.
Arzu sürekli selektör yapıyor bakıyorum.
Dönüşleri kaçırmayayım diye.
Belli. Koşu bandında bile yönünü Arzu mu belirliyor artık?
Vallahi başka bir yol ya da sapak işareti göremedim Ceylan.
O zaman yoldan çık. <laughs> Etrafı keşfedersin.